Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Transfermarkt'ta değerim kaç oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. Arkadaşlar zor olsun ve Süper Lig'den başlayalım ilk. Sonra diğerki videomuza başka takımdan yaparız. Şimdi başlayalım, evet. Gökhan bence yüksektir. Yüksek. Tamam. Şimdi Skriniar. Fenerbahçe yeni transferi. Juan düşüktür. 1,5. Yusuf Sarı yüksektir. Şu an kolayca gidiyoruz. Skorumuz şu an 4. Edin Dzeko düşüktür. Amrabat yüksek. Reymanay düşüktür ya. Oo. Bence Reymanay daha yüksektir. Evet. Kesintisiz BK. Emre BK da yüksektir. Tayyip Talha bence daha yüksektir. Evet. Gedson daha yüksektir. Bilal bence Gedson. O 12 oldu. Aa, Gökhan Akkan. Şimdi yüksek mi desem yoksa değişmedi. Değişmedi. Ah. Skorumuz 13. Eşittir. Ah. 0. Yüksektir ya. Pedrinho düşüktür. David Akintola yüksektir. Oo. Çok az bir farklı. Larsson. Ne eşitmiş ya. Tekrar deneyeceğiz. Mertens yüksektir. Oha, Mertens düşükmüş. Düşük. Aa, doğru. Ya. Oosterwolde. Tamam, şimdi şu skoru geçelim. Mitel Pala. Oo, çok zorlandık. Yeniden başlayalım. Oo.
Oha, çok şey yap, çok ucundan sıyırıyorsa tamam. Burada rahatladık. Milot Rashica. Zaynutdinov düşüktü diye hatırlıyorum. Yüksekmiş ya. Ersin 2 5 milyon euroyla. Tamam. Geçer. Oh. Aa, çok 3. Uğurcan geçer artık ya. Geçsin yani. Berkay. Berat Osayi Samuel. Felix Uduokhai. Aa, dur dur şimdi. Ama bak Uduokhai yüksek olabilir. Ben daha yüksek diyorum. Ah. Eşitmiş ya. Larsson. Ne? Larsson. Muslera düşük. Muslera daha düşük. Muslera 1 milyon. Bu yüksektir. Ya eşitmiş ya. Öf. Ya uf, yanlışa bastım. Şimdi Lundstram yüksek olsun artık. Tamam. Dikkatlice düşünerek gideceğim. Mikel Skriniar. Muja düşüktür. Şimdi Barış Alper Yılmaz yüksektir. Berat Özdemir düşüktür. Jüre düşüktür ya. Şimdi çok dikkatli olmamız gerekiyor. İnşallah yüksektir. Oh. Sebastian Szymanski. Düşüktür. Arkadaşlar yoruma hangi takımlısınız yazmayı da unutmayın. Oo. Yarım milyon euro. Muhammed Cham. Sofyan Amrabat. Hadi 13'ü geçelim. Hadi. Hadi lütfen geçeyim ya. Bu kadar. Oh tamam. Şimdi bu düşüktü, 1 milyondu.
Dušan Tadic. Oo, Tadic 3 milyon. Çok da iyi değil. Ernest Muçi. Hadi bir 20 yapar mıyız? Bir 20 gelir mi? Berke. Oo, Wilson Abubakar hiç çıkmadı. Abubakar düşük olsun. Evet. Abubakar çünkü çok düştü. Soner bile yüksek olabilir Abubakar'dan. Ama düşüktür diyelim. Oh, düşükmüş. O 21 olduk hadi. Samet yüksektir. Düşük. Aa. Olsun, 22 yaptık. Yine de iyi arkadaşlar. Son bir kez daha deneyelim. Sonra da videonun sonuna gelelim. Abdülkerim düşüktür. Hacı Ahmetoviç şimdi dur. Yüksek de olabilir. Aa. Hacı Ahmetoviç değilmiş, tamam. Bir kere daha yapalım. Yanlış okumuşum. Ha. Son. Diego Carlos. Gerçekten bu son. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse bir arkadaşımla daha aynı anda yapacağız. Polis da inşallah yüksektir ya. <gasps> Aga be. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha başka böyle videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Bye bye.